Evet sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir aradan sonra, bayram arasından sonra sizlerle beraberiz. Aslında bayram arasından sonra güzel bir geri dönüş yapmak isterdim. Ama maalesef dünyada olaylar asla bitmiyor. Ki zaten bundan da bahsedeceğim. Kısaca bir video olacak. Zaten hafta sonu çok fazla bir gelişme yok. Sadece kripto para piyasası açık. Altında biraz hareket vardı. Amerika biz bayramdayken yine açıktı. Biraz bunlardan bahsedeceğim. Enerjimiz yüksek. Enerji dolduk. Ve bir süre kafa dinledikten sonra şimdi yine stresli taraflara geri dönebiliriz. Öncelikle iki tane kritik gelişme oldu geçtiğimiz günlerde. Birincisi Amerika'nın enflasyon verisi geldi ve Amerika'nın enflasyon verisi beklenenin üzerinde geldi. Birinci kötü haber bu. Neden kötü haber piyasalar için? Çünkü bu zaten korumacı ve şahin bir pozisyonda olan Fed'i ya da Jerome Powell'ı daha da korumacı noktaya itiyor. Ve yapışkan enflasyondan korktukları için ve daha sonra daha ciddi bir canavar olarak enflasyonun geri gelmesinden korktukları için, ki Avrupa ve Amerika ülkeleri, batılı ülkeler enflasyondan korkar, bizim gibi değillerdir. Adamların enflasyonu beklentinin üzerinde geldi ama ne kadar üzerinde geldi? sıfır nokta bir üzerinde geldi. Yani biz burada enflasyon gerçekten hem ENAG hem TÜİK rakamlarıyla yüzde iki gelse halay çekeriz. Adamlar işte böyle ufacık, çok ufak, hani enflasyon düşmemesi bile, dezenflasyonist bir ortamın olmaması bile adamları huzursuz ediyor ve tabii ki de faiz düşürme ihtimalleri günden güne gecikiyor. Ki bu yıl başından itibaren her geçen gün beklenenden biraz daha gecikiyor bu faiz durumları. İşte yılbaşında yılbaşı harcamaları dendi, ertelendi vesaire vesaire. Ertelene, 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 ertelene. Evet, bu yıl içerisinde bir faiz indirimi yapılması bekleniyor. Jerome Powell ve işte Fed tarafından Fed'in yapacağı bir faiz indirimi bekleniyor. Ama bu faiz indirimi öncelerden üç faiz indirimi bekleniyordu. Veya iki, şimdi birlere düştü vesaire, gitgide azalıyor. Bu tabii ki piyasayı giderek geriyor. Lakin burada tabii ki hem e, Amerika tarafından işte Amerika'nın faiz indiriminden et, indirimi konusundan etkilenecek birkaç piyasa var. Altın, kripto paralar, Amerikan borsaları vesaire, bunlar etkilenecek tabii ki, pozitif etkilenecekler ama altın tabii ki bunu dinlemeden yukarı doğru gitti. Şimdi öncelikle ben bir buradan bütün piyasalardan bahsedeceğim. Petrole kadar, hiç merak etmeyin. Borsa İstanbul tarafından bahsedecek olursak zaten bizim borsamız bu hafta içerisinde kapalıydı. Kapalı olduğu için e, herhangi bir değişiklik olmadı ama özellikle son birkaç gündeki sert yükseliş ve bu sert yükselişin sert yükselişten sonra son gün yaşanan bir doji yıldız e, hareketi mumu, e, yani bir kararsızlık mumudur doji. O sert yükselişlerden veya sert düşüşlerden sonra gelirse dönüş işaret eder. Tabii ki buradaki dönüşten kastımız hani pazartesi yine coşkulu bir yukarı doğru hareket olabilir. İşte Dünya Bankası, I M F toplantıları falan filan, olumlu gelişmeler de var o tarafta. Yani burada kısacası yine şey olacak. Piyasa düşerse düşüşün sebebi olarak işte e, birazdan bahsedeceğim İsrail-İran gerilimine veya işte Fed'in faiz indirimi muhabbetine e, odaklanacağız. Piyasa yükselirse de işte diğer olumlu gelişmelere odaklanacağız. Yani aslında düşeceği varsa düşer. Yani burada düşebilir. Neden düşebilir? Çünkü çok sert yükseldi ve son birkaç günde e, ciddi hareket yaptı yukarı yönlü. Bu bir. İki, bakın X U yüz slash U S D T R'ye yazarak TradingView üzerinden bir e, dolar bazlı grafiğine baktığımız zaman Borsa İstanbul dolar bazlı tam olarak lanetli bölgeye girdi. Ne bu lanetli bölge? üç yüz beş üç yüz on dolar arası lanetli bölge. Buradan tekrar aşağıya gelebilir. Çünkü bir süredir burada yukarı aşağı yukarı aşağı hareket yapıyordu. Yani pazartesi Borsa İstanbul için olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Burada dediğim gibi olumlu da olursa öyle diyeceğiz, olumsuz olursa böyle diyeceğiz ama bana kalırsa bir tık ufak düşüşler de olsa düşüşler gelebilir. Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin tarafında bir üçgen sıkışması vardı. Bu üçgen sıkışması içerisinde hatta sizler için dört saatte alayım, net göstereyim. Bakın harekete birinci tepe fiyatının teması, şu mıknatısı bir kapatalım. Birinci tepe fiyatının teması, ikinci temas bölgesi ve bu bölge. Daha sonra aşağıda da iki temas bölgesi olan bildiğimiz güzel bir üçgen formasyonumuz vardı. Ve bu üçgen formasyonu içerisinde bir ara yukarı kırılacak gibi oldu, sonra kırılmadı. Sonra dün aşağıya inecek gibi oldu, sonra inmedi. Burada aslında Bitcoin'de çok büyük bir problem yok. Bitcoin yine altmış yedi bin altmış sekiz bin seviyelerinde, yani çok ciddi bir düşüş olmadı. Lakin burada Bitcoin'de o düşüş olmamasının sebebi tabii ki de işte kurumsal yatırımcılar, daha stabil yatırımcılar, işte her dakika alıp satmayan yatırımcılar, fonlar, E T F'ler vesaire burada Bitcoin'in çok fazla yıkılmamasına veya daha stabil bir coin haline gelmesine sebep oldu. Ama coinlerin geneline baktığımızda bir facia görüyoruz. Birçoğunda ciddi geri çekilmeler, özellikle dün yüzde otuzlar, yüzde yirmiler, yüzde elliler Arbitrum özellikle son zirve fiyatından gördüğü son zirve fiyatı ki bayağı oluyor o zirve fiyatı göreli. Yani on bir Ocak'tan beri görememiş o zirve fiyatı. Zirve fiyatından yüzde elli sekiz düşmüş yani. Bu bildiğiniz bir hani tüm diğer piyasalar için bir ayı sezonu, bu işte kripto için de bir ayı sezonu gibi gelebilir size. Ama tabii ki bu boğa sezonları içerisinde yükselişler, düşüşler olabiliyor. Sert düşüşler de olabiliyor. Burası kripto piyasası. Burada beklentiler arttığı zaman o beklentilerin artanları tokatlarlar. Yani yukarı yönlü sert pozisyonlar açıldıysa, kaldıraçlığı böyle işte çok bir hararet, yukarı yönlü bir açlık varsa shortla şey longları patlatırlar. Yani piyasayı düşürürler. Ve dünkü düşüşte emin olun, ben şimdi şu an rakamını bilmiyorum ama eminim milyon milyarlarca dolar para yanmıştır. Yanmıştırdan kastım şu: likidasyon, lik olmuştur piyasa şey e, kişiler. Yani baktığınız zaman üç kaldıraçlı işlem yaptığınız zaman yüzde otuz üç, yüzde otuz dört düştüğü zaman mahvoluyorsunuz. Tabii ki işte komisyonları falan eklerseniz daha da düşebiliyor bu oran. Yani burada dün üç buçuk dört kaldıraç ve üzeri işlem yapan herkes lik oldu. Eğer pozisyonları kapatmadıysa veya stopları yoksa. Bu piyasalar böyle. O yüzden kripto piyasalarında ben genel anlamda, hani genel piyasaya baktığımız zaman olumsuz değilim kesinlikle. Ama e, bu tarafta çok daha dikkatli olmakta gerek var. Birincisi tüm malınızla yatırım yapmıyorsunuz. İkincisi yüksek kaldıraç kullanmıyorsunuz. Üçüncüsü hiç bilmiyorsanız, hiç anlamıyorsanız Vadeli işlem hiç girmeyin. Yani kaldıraçlı işlem hiç girmeyin. Spot işlem yapın ve hiç hiç bilmiyorsanız ben bu tarafta bulunmak istiyorum diyorsanız Bitcoin ve Ethereum yatırımlarına yoğunlaşabilirsiniz. Onlar biraz daha nazaran gördüğünüz gibi Bitcoin'i hani böyle ağlatmıyor, işte ne bileyim öldürmüyor. En fazla düştü düştü yüzde on beş düşüş ki bu normal piyasalarda bile çok rahat görülebilen hareketler. Geç-, geçtiğimiz günlerde Ereğli iki üç günde yıkıldı yani yerlere. Dolar tarafına baktığımız zaman dolar T L tarafında tekrardan son zamanlarda bir yatay harekete bağladığımız seviyenin üst bölgesi olan otuz iki kırklara geldik. otuz iki kırklardan daha önce iki kere de tepki aldı ve sert geri geldi. Yine otuz iki kırk seviyesine geliniyor. Türkiye dolar girişi tahvil ve Borsa İstanbul tarafında var. Borçlanmalar yapılabilir, borçlanmalara gidilebilir. Seçim geride kaldı. Bu açıdan dolar T L'de çok çok sert hareketler yukarı yönlü gelmeyebilir. Evet, yukarı yönlü hareketin mutlaka devam edecektir. Yoksa, yoksa ihracatçı patlayacak. İhracatçı çift kur istedi şimdi. Yani kırk, bize kırk liralık kur uygulayın falan tarzında bir şeyler söyledi. Bu tamamen hani olur olabilitesi olan bir şey mi emin değilim ama e, o tarafta da hani kazan kaynıyor yani. Şimdi doları bıraksan enflasyon artıyor. Çok inanılmaz bir sarmal içerisinde e, ekonomi yönetimi. Yani burada enerji fiyatlarına falan da zam gelmesi gerekiyor. Enerji fiyatlarına zam gelirse enflasyon patlayacak. Enflasyon patlamasını enerji fiyatlarını sübvanse edersen cari açık patlayacak. Cari açık patlamasın diyorsan ya işte kamuda tasarrufa gideceksin, onu da gidemiyorsun kamunun şımarıklığı sebebiyle. Daha sonra işte o zaman vergileri arttıracaksın doğrudan dolaylı. Vergileri arttırırsan enflasyon artacak. Enflasyon artarsa falan, bu inanılmaz bir döngü yani. Bu tarafı salalım ama borsa şey, dolar tarafında da bir süredir yatay hareket olduğunu söyleyebiliriz. Bu tabii ki dolar tarafındaki yatay hareket neye etkiliyor? Ons altın yükselirken bir de dolar da yükseliyor olsa ki ons bir darbe yedi dün. Ons altın yükselirken ki ne kadar bir darbe yediğini söyleyeyim size. En tepe fiyattan en aşağı fiyata doğru neredeyse yüzde dört düştü ama günü yüzde üçe, yüzde üç elli falan en zirve gördüğü zirveden düşüşle kapattı. Ki orayı görmesi ons altın iki bin dört yüz yirmi altılara çıkmıştı. Bir de Türkiye'de dolar yükseliyor olsa gram altın yukarı doğru fırlamaya devam edecek. Bakın ons altın düşündü. Aslında dolar düşmese de gram altın nasıl düşüyor? Burada altın döviz bazlı bir yatırım aracıdır. Sakın dolar doları bir yatırım aracı olarak görmeyin. Dolar bir para birimidir. Bir para biriminden yatırım olmaz. Evet, dünyada işte ne bileyim kullanılan bir para birimi, stok para birimi ama bu bir şeyi değiştirmez. En kötü döviz bazlı yatırım aracı olarak altın kullanılabilir. Hani diğer yatırım araçlarına, finans yatırım işte enstrümanlarından çok fazla hani anlayamıyorsunuz veya bir habersiniz. Altın kullanılabilir. Altın da bu tür dönemlerde yükselir. Lakin işin garip tarafı şurası. Gelelim İsrail-İran tarafına. İsrail-İran tarafına baktığımız zaman bu bir e, ciddi bir risk dünya için, tamam mı? Hani bir dünya açısından baktığımız zaman büyük bir risk. Neden büyük bir risk? Çünkü işte istihbarat raporları açıklanıyor, onlar bir şeyler söylüyor, bir konvansiyonel savaşa dönüşebilir. Şöyle olabilir, böyle olabilir. İran oradan işte videolar yayınlanıyor, roketi dikiyorlar falan. Böyle bir saçmalık da olamaz yani. Düşünsene adama saldıracaksın. Ya bütün aslında ülkeler de YouTuber oldu. Farkında mısınız bilmiyorum ama. Hani adam mesela işte ne bileyim orada e, şeyleri üzerinden, diğer örgütler üzerinden işte Hizbullah'tı, Hamas'tı, şuydu buydu falan böyle Lübnan'dan atacaklar oradan gelecek. Adam video yayınlıyor ya YouTube'da, işte füzenin böyle vidasını sıkıyorlar falan, yukarı kaldırıyorlar füzeyi falan. Merhaba arkadaşlar, bugün İsrail'i vuruyoruz falan diye videoya girin bari o zaman. Böyle bir saçmalık yok. İran e, bana kalırsa konuşur konuşur hiçbir şey yapamaz. Ve çok da böyle ben danışıklı dövüş olduğunu düşünüyorum zaten İran muhabbetini, İran, İsrail, Çarçurt muhabbetlerini. O yüzden çok bir şey olacağını düşünmüyorum. Zaten hani böyle attıkları füzeler de böyle işte torpil gibi şeyler atıyorlar. Böyle hani böyle vardı ya işte koyuyordum böyle altından ateş ediyordum fiu diye gidiyordu. Onun gibi roketler koyuyorlar böyle. Onlar da gidiyor demir kubbe e, takılıyor zaten. Demir kubbe onları imha ediyor. Bu taraftan çok bir şey çıkacağını zannetmiyorum. İran'ın öyle bir gücü, öyle bir şey ekonomik gücü yok. Zaten halkta da öyle bir desteği yok İran'ın. Öyle topyekün böyle bir e, savaşma tarzında bir desteği yok. İran'ın iç, iç tarafı çok karmaşık bir taraf. O yüzden e, burada altın aslında e, böyle işte konjonktürel risklerden dolayı yükselmesi lazım ama dün sert bir düşüş yaptı. Aslında Bitcoin tarafı da öyle. Kripto paralar tarafı da öyle. Sert bir düşüş, sert bir geri çekilme yaptılar. Burada da insanların birçoğu yine altının yükselişini, burada ons altının yükselişini buradaki konjonktürel risklere bağlıyor. Hayır abicim, buradaki gerçekten ben normalde hani daha çok temel analizciyimdir. Hani normalde hem şirketlere işte ne bileyim daha çok genel ekonomi, makroekonomiye falan bakarım. İşte faizler çok önemlidir gerçi zaten. Hani işte şirketlerin sektörel gelişmeleri, işte ne bileyim teknolojik gelişmeler, yapay zekalar vesaire. Mesela bu videonun muhtemelen yapabilirsem, becerebilirsem kapak fotoğrafı ve video içerisinde ben konuşurken gezen bazı videolar veya işte araya giren şeyler vesaire, bunları ben yapay zeka ile yaptım. Deniyorum. Belki yapabilirim ama eninde sonunda yapacağım. E şimdi bunlar benim için çok önemliydi ama altın tarafında teknik çalıştı. Bakın iki bin altmış dolar bir kere geçilemedi, iki kere geçilemedi, üçüncü defa geçince yukarı doğru hareket etti. Ama bu, bu dönemde tesadüftür ki işte İran-İsrail gerilimi oldu, o gerilim oldu, bu gerilim oldu, faiz arttı falan filan, faiz işte inmeyecek, bir süre daha gecikecek muhabbetler oldu dediler. Altın düştü. Ama Brent petrolde, petrolde öyle olmadı. Neden? E yine ne olursa olsun işte bu bölgede yaşanan gerilim diyoruz ama hayır öyle değil yine. Petrolde de bakın daha önce sert bir yükselişten sonra geri geldi ve burada ikili dip hareketi yaptı, yukarı gidiyor. Yine ne oldu? Petrolde de e, oraya bağladılar. Yani aslında İsrail-İran geriliminin öyle çok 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 muazzam bir etkisi yok. Olacağını da pek düşünmüyorum. Burada aslında daha çok bu Amerika'da gelen yüksek faizin daha çok piyasaları etkileyeceğini, uzun vadeli daha çok bunlar günlük olarak gelen şeylerdir. Ama tabii ki burada e, bir siyah kuğu olayı da her zaman meydana çıkabilir. Siyah kuğu dediğimiz olay nedir? İşte savaş olabilir, işte pandemi olabilir vesaire. Bir anda patlak veren ekonomik krizler, bir gecede patlayan ekonomik krizler vesaire olabilir. İşte anayasa fırlatma falan, bunlar hep siyah kuğudur. Yani nedir? Bir anda ortaya çıkan ve sansasyonel olan piyasaları çok etkileyen şeylerdir. Amerikan piyasalarına baktığımız zaman Amerika piyasalarında da şunu görüyoruz ki son dönemlerde bir yatay hareket söz konusu. Bu yatay hareketin sebebi aslında bir coşkuyla işte Amerika'da faiz indirimleri olacak, piyasada işte para bollaşacak, piyasa işte daha e, işte canlı bir hale gelecek. Fiyatlar yukarı gidecek vesaire. Bununla ilgili zaten bir fincan kulp oluşmuştu burada. Bu fincan kulp kırıldı, yukarı doğru hareketini yapacaktı. yirmi üç bin dokuz yüz liraya gidecek tabii ki elbette. Ama şu an burada bir yatay harekette piyasa görmek istiyor. Yaklaşık olarak kabaca bir yüzde otuz üç yüzde kırk daha yukarı doğru piyasa hareket edebilir. Tabii ki hisse, hissesel olarak hisse bazlı daha yüksek de hareketler olabilir. E şimdi bizim Türkiye yatırımcısıysanız yüzde otuz üç size komik bir rakam olarak geliyor olabilir ama Amerika tarafında falan yüzde otuz üç döviz bazlı, dolar bazlı mükemmel. Ya gerçekten biraz da Türkiye borsası çok zor ya. Hani adamların enflasyonu yüzde üç mesela. Şeyde değil yani, hisseleri de yüzde sıfır nokta sıfır beş hareket etmiyor. Onların hisseleri de bizim gibi hareket edebiliyorlar. Bazen günde beş, yüzde beş, yüzde on yükselen hisseler oluyor. Düşünün yani bir günde enflasyonu yeniyorsun. Bizde bir günde enflasyonu yenmek için yüzde yüz otuz kazanman gerekiyor. Bir günde hissenin yüzde yüz otuz yükselmesi lazım falan. Ya bunlar konuşulacak ayrı konular. Üst, bütün piyasaların üzerinden geçtik. Altın bir de tabii ki değerli madenler. Amerikan piyasaları, kripto paralar, onun haricinde petrol ve Borsa İstanbul ve İsrail-İran gerilimiyle Amerika faiz e, konusunu, Amerika'daki enflasyon konusunu değerlendirmiş olduk. Piyasalarla ilgili beklentilerim genel olarak bunlar. Borsa İstanbul'da pazartesi satıcılı veya düşüş bir alıcı şey olabilir ama burada döviz bazlı üç yüz on dolar geçildikten sonra hiçbir şey dinlemez. Hiçbir şeyi dinlemez. Kripto paralarda orta ve uzun vadede görüşüm hala aynı. Gayet güzel bir rally gelecek. Bu ralliden önce dökebildiklerini dökecekler. Borsa şey, dolar bazlı, dolar olarak baktığımız zaman dolarda çok çok sert bir yükseliş beklemiyorum ama yükseliş olacağını düşünüyorum ihracatçılar sebebiyle. Brent petrolde bir miktar daha yükseliş olabilir. Gayet doğal. Zaten bölgedeki gerilim falan da bahane edilecektir. Altın tarafına ben gayet okeyim ki altında da yatırımlarım var. Amerika tarafında da eninde sonunda o faizleri indirecekler ee, ve bu borsada yükselecek Amerikan borsası. Zaten Tunç Şatıroğlu da diyor Amerikan borsasına her zaman yatırım yapılır ve her dönem yatırım yapılır. Çünkü istikrarlıdır. Son dönemlerde faiz artışlarıyla beraber gelen bu istikrarsızlığı göz önüne almazsanız bakın gördüğünüz üzere ne kadar istikrarlı bir şekilde yükseldiğini piyasanın, bakın ne, ne kadar <laughs> ne kadar geçmişe gidersem gideyim dönemsel olarak bazı dönemlerde evet belki düşüşler falan olmuş olabilir ama bunlar hep fırsat, alım fırsatı olmuş. Bakın ne kadar düzenli bir şekilde yukarı doğru hareketini yapmış. İşte bakın bu bölge şurada görmüş olduğunuz o çukur çanak bölgesi tam olarak şurada görmüş olduğunuz çukur çanak bölgesi gibi olacak. Bunlar da yine fırsatlar olarak karşımıza çıkacak diyorum. Aslında kısa bir video yapmak istedim ama biraz daha uzamış oldu. Son üç dört gündür yokuz. Bir bayram arası vermiştik. Bu bayram arasını telafi edelim. Pazartesi bomba gibi geri dönüyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum. Videoyu seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kapanışa geçmedim. O yüzden beğeni, abone olma, işte yorum yapma, cart curt bunların hepsini aşağıya siz doldurursunuz diyorum. Hoşça kalın, kalın sağlıcakla.